Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Nix ve bu videomda sizlere Irelia oynayacağım. Farklı matchup'ları oynamaya çalışacağız işte. Sizlere matchup'ları teker teker anlatıyor olacağım. Ya daha yoğunlukla Irelia oynadığım için ondan dolayı sizlere bu şampiyonun videosunu çekmekten daha çok zevk alıyorum ve bütün matchup'ları anlatmak en azından benim için daha kolay oluyor videolarda, canlı maçlar sırasında. Onun dışında tabii ki de yine şeyler gelecek yani. Matchup'lar gelecek farklı hero'larda da aynı şekilde. Şöyle her bir Q attığımızda adamı bir tane darbeyle dürtersek e, adamı koridorda yorabiliriz. Ya karşımızda Ryze var. Böyle aman aman bir matchup değil. Mesela dört yükümüz olduğunda adama girmemiz çok önem arz ediyor. Adam bir de W ile başlamış. Baksanıza yedi hasara. Yani bayağı hasar yiyor kolay bir şekilde. E kendisini birazcık sanki böyle kötü oynadığımızı falan hissettirebilirsek eğer çok daha kolay bir maç bizleri bekliyor olacak. Bence E yeteneğini açtı beni stunlayabilmek için. Hemen şöyle maksimum hasarımızı verelim. Rakip birazdan ölecek zaten. Şimdi ürünler zaten ekranınıza geliyordur. Ee, bu ürünlerle giriyoruz. Zaten bu ürünleri hani Irelia'nın otomatik ürünlerinden de bulabiliyorsunuz. Sadece birkaç değişikliğe ihtiyacınız olacak. Mesela nedir? Ee, işte sıvışma gereken durumlarda sıvışmayı alıp sıvışma gerekmeyen durumlarda özellikle ürün değişimi yapabilirsiniz. Onun dışında e, Viego bayağı yakın. O yüzden çok bir tryhard yapmayacağım. Viego bu site'de olduğuna göre e, erken oyunda kırmızıyla başlamış. Zaten mantıklı. Maviye doğru gidecek. O zaman buradan gelebilir. Bakın böyle kafanızda eğer e, rakibin nereden geleceğine dair e, tahminlerde bulunursanız oyun sizler için daha kolay bir hale gelecektir. Şimdi bayağı minyon var adamın altında. Onun için çok fazla bir şey yapmayacağım. Evet abi, şimdi bakın minyonlar üzerime geliyor. Minyonları üzerime alacağım. Kesinlikle ittirmiyorum. Adam gelene kadar. Adam yaklaştığı anda da elimden gelen hasarı çıkartmaya çalışacağım. Şu an mavi side'dan gel gelecek eğer Viego gelmek isterse mi de. Başka çaresi yok eğer base atmadığı sürece falan. Ee, ondan dolayı oraya doğru fazla elimden geldiğince oynamamaya çalışıyorum. Ve dediğim gibi ittirmeyeceğim abi bu koridoru. Kesinlikle donduracağım. Bu adam bu wave'i kaybedecek. Bu arada yeteneğini kullandığı için bak adam çok korkuyor. Yani o kadar korkuyor ki. Direkt sıçrasını attı. Şöyle hemen sıçrasını. Bakın adamın böyle bir baskı sağlıyoruz. İşte üzerinde baskı kurduğumuz sürece Ryze bir şey yapamayacak bizlere. Dondurmaya devam abi. Dörtlükle giriş yapabiliriz. Sıçrası olmadığı için direkt kullandım. Burada ölecek abi. Çok güzel bir kill aldık. Şu an yani lane mükemmel aslında. Bu lane'i böyle bırakmaya devam edeceğim. Adamı bir tur daha kesmek istiyorum açıkçası. Çünkü teleportu var, onu görebiliyorum. Yaklaşırsa tabii teleportunu kullandıktan sonra bir tur daha kesebiliriz. Bir base atalım, itemları alalım ve devam edelim abi. Evet abi, şu an itemlerimi görüyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi mahvolmuşa doğru çıkıyoruz. Ya mahvolmuş hani nerf yese bile bence yani çok inanılmaz bir nerf almadığı sürece kullanılmaya devam edilmeli. Böyle özellikle bu tarz şampiyonlarda kesinlikle kullanılmalı. Hatta ne bileyim Yone'da, işte şeyde olsun, Yasuo'da olsun falan bile alanlar mevcut. Ondan dolayı ben kesinlikle öneriyorum. Ayrıca ilk item olarak da Irelia için çok çok önem arz ediyor. Şu an yirmi sekiz C S'te takılıyor arkadaş.
Evet, ultiyle bir aceleyle <laughs> ayak adımı attı. Ondan dolayı gidemedi ultisiyle de. Çok güzel bir kill daha çıkmış oluyor bizim adımıza. Şu an teleportu var bildiğimiz kadarıyla. Ondan dolayı e, Viego da şu site'da olabileceğinden dolayı dikkatli olmam gerekiyor bir tık. Ama gerçi teleportu olsa ne olur değil mi Horizon? Bakalım ne olur. Halen Viego yakın. Tam tahmin ettiğim gibi. Şu an zaten muhtemelen gank için yardım istiyor ama ben Viego'nun pozisyonu bildiğim için öyle bir tryhard'a girmeyeceğim. Adam zaten otuz C S'te, ben seksen C S'teyim. Hemen bir base atıp da tazeleyelim itemları. Ya şu an karşı takıma bir bakıyoruz abi. Tek fed adam Viego karşıda. Yani bizim takım bence o kadar da kötü değil. Pyke bir tane skor almış bot lane'de, feedlemiyorlar. Ee, jungle'ımız zaten late game'de sadece ulti basarak ölse bile işte hasar çıkartma potansiyeline sahip. Tek isteğimiz şu an e, Darius'umuzun bir tık daha iyi oynamaya çalışması elinden geldiğince. Yani o Ryze de oyunda yok. Olmadığına göre de şöyle E yeteneğimi kullanabilirim. Adam çok önde çünkü. Güzel, sıçrasını kullandı. Sıçrası geldi tabii ki de. Yapacak bir şey yok. Şimdi o Viego'ya karşı savunma item olarak arkadaşlar bir Bramble Vest almak istiyorum. Neden şimdi Bramble Vest? Ve Ninja tabi alacağım tabii ki de. Ninja tabi almamın sebebi Ryze dışında hiç A D'leri yok. Ee, yani bol bol armor kasıl, kasıldığımız zaman, yani kastığımız zaman, kasıldığımız derken takım olarak kasıldığımız, e, ben de kişisel olarak da tabii ki de kastığım zaman bu adamlardan hiç adam akıllı bir hasar çıkmayacak. Bir de Fiora, Senna, e, aynı zamanda Viego'nun can çalma etkileri çok yüksekte olduğu için Bramble Vest aldığımız zaman bunların e, can çalmalarını engelliyor olacağız. Bu sayede de e, can çalamayacaklar. Yani late game'de bu oyun her türlü zaten bizde ama çok inanılmaz bir fedlenme yaşarsa Viego e, durumlar tabii ki de değişebilir. Haberiniz olsun. Burası ayrı bir mesele. Ya Pyke az kalsın çalacaktı. Çok gereksiz bir şekilde. Gayet güzel. E, bir skor daha çıkarttık. Devam edeceğiz zaten.
Not know burden until you've seen a thousand people hanging on your every word.
Bir skor daha çıkarttık abi burada. Yani Ryze artık intlemeye başladı baya baya. Ee, ama işte hem Viego bot lane'i feedliyor hem de bot lane'den baya bir skor çıkıyor. Bakalım ne yapacaklar. Yani ne yapacağız daha doğrusu. Önemli olan benim ne yapacağım bu oyunda. Yine taşımam gereken bir oyun bizleri bekliyor. Yani takımımda tek kötü şey, tek iyi oynayan oyuncu şu an Darius diyebilirim. <laughs> En azından birebir skor çıkartabiliyor. Burada çok güzel yakalandı Viego. Ben oraya gidersen bir kill çıkartabiliriz.
Burada Viego'yu indirdim abi. Darius'un çok iğrenç bir oynayışını gördük az önce. Ben bayağı pingledim adamı bu arada sinirlenip bir tık. Ama yani yaptığı çok yanlış. Zaten stun'ı var. Stun olan bir şampiyona karşı neden öyle bir hamle yapıyor hiçbir fikrim yok. Adam zaten yeteri kadar fedlenmiş. Neyse, shutdown aldık. Devam edeceğiz abi. Şu an lane'i ittirdim. Aslında blue buff'ım var. Ondan dolayı bir bot lane'e bakabilirim. Bot lane'e karşı. Ya dediğim gibi erken oyunda hızlı bir şekilde çivili zırhı bitirmek istiyorum direkt. Ya sapıkça bir build yapmak istiyorum bu oyun. Çünkü yani başka yolu yok hani. Bu karşı takımın tekrar şey yapmasının. Burada bekliyoruz ama muhtemelen vision'ları var. Ondan dolayı burayı görüyorlar mı bile bilmiyorum. Çok güzel. Burada Senna'yı indirdik. Senna'nın indirilmesine yardımcı olduk. Şöyle ultiye atıyorum. Bu adamı dive'layalım. Adamı kesinlikle dive'lamak gerekiyordu. Çok güzel bir skor daha çıkarttık. Orada çıkmaları gerekiyor artık. Şimdi Immortal Shield Bow çıkacağım ben de. Neden? Çünkü kalkan efektifi veriyor. Bir de yani öndeyseniz mutlaka o item'ı alın. Tamam mı? Aynı zamanda zaten ben dediğim gibi bundan hemen sonra çok e, şey nasıl diyeyim e, ağır bir defansif itemler çıkacağım için karşı takımın çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Ya baksanıza Ryze tek başına farmlıyor falan ama dokuz level elli dokuz C S'te. Yani karşı takımdaki özellikle bu tarz büyücülere indirmenin en iyi yolu bu abi. Onlara güzel bir wave management yapıyorsunuz. Yakın dövüşçü olduğunuz için it, it, ittirmelerine izin veriyorsunuz ilk önce. Daha sonra lane'i onlara zehir ediyorsunuz. Bu kadar basit yani. Yakın dövüşçüyle uzaktan vuran şampiyonları nasıl kontrol altına almanız gerektiğini öğreten bir tutorial oldu aslında bu. Ya şu an bot lane ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Yani Pyke'ın oynayışa baksanıza. Ben anlamıyorum bu takım niye sürekli feed diyor. Şu an Viego top. Ondan dolayı bu ejderi hemen hızlı bir şekilde kartuşla eritmemiz gerekiyor. Yani en azından ejderler e, bizde olursa late game'de çok çok daha avantajımız olacağını düşünüyorum. Güzel. Bot lane'i tek başına kestiler. Tebrik ederim. Yani Viego bu taraftan gelebilir. Aynen buradaymış. Yine ölecek muhtemelen Darius. Ya Darius güçlü ama tek başına güçlü. Yani anlatabiliyor muyum? bir v bir'lerde güçlü. Darius öyle şey oynayayım falan değil şampiyon. Takım savaşlarına katılayım değil. Çok güzel. Bizim takım halletti orayı. Ben de hemen mid lane'i ittiriyorum. Bravo. Bot lane'de iki kill daha geldi. Bakalım. Yoksa comeback mi atıyoruz? Umarım atıyoruzdur. Yani çünkü bu videonun gitmesini istiyorum YouTube'a. Gayet güzel bir e, lane'i anlattığım, laning'i anlattığım bir maç oldu. Domine etmeye çalışacağız oyunu yine de. Şu an yine bir hata yaptı şey Viego. Ben hemen onu değerlendirmek istiyorum. Karthus'un hemen yardıma gelmesi lazım. Bırak abi red'i. Şu şey almamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Şu an gördüklerini ben de biliyorum.
Evet, Karthus'un max yardım şu an. Neyse tamam. Karthus gayet güzel bir şekilde aldı. Biraz bala aldık. Yani smite falan kullanmadı ama ulti ile de seninle çalamadı. Bu da güzel. Üçüncü ejderi aldık. Artık Viego'nun ejderlere fokuslanacağından emin olabiliyoruz. E şu an bot lane'de çok ittirmişler aslında. Oraya bir gidebiliriz ama yok ya, direkt kaçıyorlar. Adamların her yerde vision'ları var. Ben nasıl oynadıklarını hiç anlamadım cidden. Çok güzel. Gayet güzel. Adamı böyle kestik. Adam çok büyük bir hata yaptı. Bize sırf stun tutturmak için şey yapıyor yani. Bize doğru oynuyor. Garip bir oyun sergiledi. Bize cezasını kestik. Ben şimdi burada Fiora gözükmeden şu çalının içine gireceğim ki Viego geldiğinde gerçek gelmeyecek. Base atacak adam. Gayet güzel. Bırakın ittirsinler ya. İttirmeleri lazım. İttirmezlerse hiçbir şey yapamayız yani. Bakın. Soldan gelecek. Çok güzel. Counter işte böyle atılıyor abi. Evet. <laughs> Lucian'ın yaptığı oyun da çok iyiydi. Yani biliyordum şeyin geleceğini. Viego'nun geleceğini. Base atıyor gibi gösterdi. Ama yine de ben yine takımımı korumaya devam ettim. Çünkü yani başka şansı yok adamın, tamam mı? Late game'de kaybedeceğini zaten biliyor. Şimdi bakın burada bir tane de Ryze var. Çok güzel stunladık adamı. Gayet güzel bir şekilde kestik. Şimdi minyonları alıp bir base atalım artık. Şu an çivili zırha direkt alabiliyoruz. Çivi zırhı alalım ve geri dönelim. Devam edelim abi. Şu an dakika yirmi üç. Yani daha yeni yeni late orta hani middle game'deyiz diyelim. Mid game'deyiz pardon. Ve yüzde altmış yedi azaltıyorum A D alımını. Ve bu sayede fedlenebiliyoruz. Çok güzel. Baksanıza direkt kaçıyor Viego bizden. Anlatabiliyor muyum? Adam benimle bir v bir atamayacağını çok iyi biliyor. Evet, Fiora ile beraber atarlar aslında. Fiora'nın da bakın sadece işte şeye odaklanmışlar. Can çalmaya odaklanmışlar. Ya adamın artık jungle'ı da almasına izin vermeyeceğim ki şey yapmasın. Daha fazla fedlenmesin o adam. Şimdi bir anda çarpla çalabilir ama yine de problem değil. Biz o baskıyı yaratalım. Gerisi geliyor abi, merak etmeyin. Yani çünkü Karthus çok geride. Takım da çok feedledi ama yine de biz şeyi koruyoruz. Şuradan geliyorum bizim takıma doğru.
Çok güzel ultiyi bıraktım. Double kill'imizi de aldık. Çok güzel abi. Artık zaten hiçbir şey yapamayacaklar. Muhtemelen F F'e verirler birazdan. Şu an ejder çıkıyor. Ejder'e bir an önce gitmemiz lazım. Yardım etse çok güzel olacak. Bakın dördüncü ejder almamız çok önemli, çok değerli. Çünkü bunu alırsak direkt ruhu almış olacağız. Bir de şeyi çok geriye düşürmüş olacağız. Elder Dragon'un çıkışını. Şu an bakın Viego ne yapıyor? Jinx'le uğraşıyor. Değil mi? Aynen. Jinx'le uğraşıyor. Biz de o sırada Ejder'i hızlı bir şekilde indiriyoruz cebe. Hemen şu an gelmeleri lazım bizim takımın. Ama onun yerine Yampiri yengeç alıyorlar. Ya arkadaşlar böyle oynamayın bu oyunu, tamam mı? Yani bu yüzden bu videoları çekiyoruz. Siz böyle oynamayın diye. Şöyle sıçraya bıraktım hiçbir şey yapamasın diye. Çok güzel. on ikinci killimizi de çıkarttık. Çok güzel bir video oldu. Yani Ryze zaten oyunda yok. Hani fark ettiyseniz. Ee, takım olarak da yine geriye döndürdük bu takımı. Gayet güzel bir şekilde. Stun'ımızı koyduk. W atıyorum ki hasar gelmesin geriden de. Zaten Lucian'ın hiç umurunda bile değil. Ya şu an çok büyük bir hata yapıyorum. Çünkü bu kadar golden varken Nash başlamamak lazım ama hazır hani Viego daha yeni doğacak falan hemen hızlı bir şekilde alırsak hiçbir şey yapamazlar. Zaten Ryze'ları yok, bot lane'leri gidiyor, top lane ittiriyor falan. Nash'leri böyle bu tarz durumlarda almak bizim için bayağı iyi. Oyun biraz sıkıcı ol- geçebilir belki de. Bu ne ya hani çok da taşımıyor gibisinden düşünebilirsiniz genel anlamda oyunun şeyinde. Ama dikkatli oynamak ve hani cidden maçı taşımak için bunlar yapılması gerekiyor. Ya da takım arkadaşlarınızla, e, takım arkadaşlarınızla diyorum, arkadaşlarınızla beraber girip e, takımca onları koordine edip oynayabilirsiniz ama benim bu takımı koordine etme gibi bir opsiyonum olmadığı için bu oyunu dikkatli oynamak durumundayım. Yoksa Viego bu oyunu baya baya taşırdı. Haberiniz olsun. Şu an zaten Pyke'ın arkasındayım. Çok güzel stunladı. Yani yapmaması gereken bir şey yaptı Viego. Açgözlülük. Ee, devam ediyor zaten açgözlülüğü yapmaya. Bayağı geri düştü o Viego. Bu kaslı itemlar aslında çok doğru. Öne geçmiş bir Viego için. Ama karşıda tabii ki de böyle feedlenen bir şampiyon varsa ona karşı bir savunma almak zorundasınız zaten. Haberiniz olsun. E, biri base attı. Şöyle W'mu çok uzun süreli kullanıyorum ki şey yakalayayım. Ee, durability'yi yakalayayım arkadaşlar. Haberiniz olsun. W yani fight'larda girerken kullanacaksınız. Uzun süreli bekletin. Şu tarz. Şöyle bekletmeniz lazım. Çünkü hasar engelliyor. Çok fazla hem de. Yani hiç inanamayacağınız kadar. Bakın bana direkt fokuslanıyor. Çok büyük bir hata. Yani ben, benden hani beni kesip hiçbir şey yapamazsın. Çok güzel. Ya şu an Q'm yok. Ondan dolayı giremeyeceğim ama ne çok hasar çıkarttık. Baksanıza üç yüz otuz iki vuruyor sadece bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Skorumuzu çıkarttık. Burada da oyun bitecek zaten. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.